Aman Allah'ım. Insta 360'ım düştü. Mahvoldu. Gitti, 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 gitti. Lan oğlum daha taksitlerini ödememiştim. Ne olacak bu? Üf.
Merhaba arkadaşlar. Bu bilgilendirme videoma motorcuların aşina olduğu kaldırımdan, hatta yağmurlar da bize siper olan köprü altından yapıyorum. Yani benim bir stüdyom yok. Benim stüdyom hayatın ta kendisi, şehrin her yeri. Sıkıntı yok o yüzden. Merak eden de varsa bu kamera benim değil. Şimdi arkadaşlar bu kamerayla alakalı ben kutu açılışı yapmadım. İki tanesine sahibim bundan ama profesyonel arkadaşlar kutu açılışı yaptığı için, yani ustalar varken bize iş düşmez dedim. Ama sosyal medyada ya da sosyal platformlarında hiçbirinde, özellikle motosiklette bu kameranın bu hale gelmemesiyle alakalı hiçbir video yok. O yüzden bu video sizin çok işinize yarayacak. Özellikle bu kamerayı almayı düşünenler ya da sahibi olanlar bu videoyu iyi izleyin. Güzel kardeşlerim, Insta 360 X3 ve X4 gerçekten profesyonel ve pahalı makineler. Fiyatını hak ediyor. Çünkü içindeki işlemcisi olsun, kameralardaki 360 derece görüşü olsun ve içindeki yapay zeka olsun, çok güzel, eğlenceli motovlog videoları çıkmasına sebep oluyor. Sadece motovlog değil. Yani herkes kullanıyor ama motovlogda tadı bir başka oluyor. Bu kamera gördüğünüz gibi ön tarafta bir lens koruması var. Tamam. Ama işe yaramış mı? Tabii ki yaramamış. Bu hale nasıl gelmiş arkadaşlar? Motosikletine takan bir arkadaş ne yazık ki düşürmüş. Gördüğünüz gibi bir de devam etmiş. İşte kamera bu hale gelmiş. Bunun bu hale gelmemesi için ne yapmanız gerektiğini dayınız size söyleyecek. Arkadaşlar bu kamerayı Insta 360 satan bir bayiden aldığınız zaman Insta 360 firması ne için aldığını soruyor. En azından bayinin sorması gerekiyor. Özellikle de motosiklet için alıyorsanız eğer, yani sopa gerekiyor değil mi? Aa, böyle bir sopa. Insta 360 firması bayilerine der ki, arkadaşım eğer bir kişi gelip senden bu kamerayı almak isterse sakın ola selfie stickle satma. Şimdi arkadaşlar bu selfie stick, yani bu elinle selfie çekmek, yani öz çekim çekmek için yapılmış olan bir sopa. Eğer motorcu bir arkadaşımız bu sopayla bu kamerayı, bak bu kamerayı motoruna takarsa kamera böyle oluyor. Onun sebebi de neden? Bu el için yapıldığı için bunun dibindeki tıpa Çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bazı arkadaşlar benim bununla alakalı ilk bilgilendirme videoma ya yani kolayı var, Japon yapıştırıcısına şöyle yaparsak böyle yaparsak gibilerinden yurdum insanının tipik çözüm önerileriyle yorumlar attılar. Ama arkadaşlar Insta 360 firması daha basitini söylüyor size. Ne gerek var diyor. Al kardeşim aksiyon stick'i. Aksiyon stick bir tık daha pahalı ama en azından motosiklet için üretilmiş. Yani şimdi bu mesela motosiklette taktın ya, bunun içindeki contalar su aldığı zaman da çıkıyor. Mesela size onu da benim şeyimde göstereyim diyeceğim de ben sabitledim. Motorumda sabitledim. O yüzden arkadaşlar bunu alırken bayiden özellikle motosiklet için aldığınızı belirtin. Ve bayide size selfie stick vermemesi lazım. Ne vermesi lazımmış? Action stick. Yani bir tık daha pahalısı ve motosiklet için üretilenini vermesi lazımmış. Eğer siz bayiye motosiklet için alıyorum dediğiniz halde bu selfie stick'i verdiği zaman ve selfie stick de motosikletten böyle çıktığı zaman bu kamerada bu hale gelirse eğer o bayi o zararınızı karşılamak zorunda. Çünkü Insta 360 firması böyle diyor. Bu kadar. Bir de ben videomda yine de aksiyon stick'e güvenmeyip bunu ahtapotla sağlamlaştırmamız gerek demiştim. Herkes bana ahtapot nedir diye sormuş. Arkadaşlar o an ağzımdan çıktı çünkü neden? Ben makineyle bir yere kompütör yaparken hani ona benzer şeyler var, yönlendirme şeyleri, biz onlara ahtapot diyoruz. Ama ismi nedir bilmiyorum yani. Onu da göstereceğim size arkadaşlar ve benim nasıl çözümler bulduğumu, kendimce kendimi nasıl güvenceye aldığımı size söyleyeceğim. Çünkü gerçekten arkadaşlar pahalı bir cihaz. Bunu çakıl taşıyla almıyorsunuz. Bunu emeğinizin karşılığı olan parayla alıyorsunuz. Emekleriniz boşuna ziyan olmasın. Şimdi gelin arkadaşlar, ben motorumda nasıl ahtapot kullanıyorum. Hani ahtapot dedim ya, adı ahtapot çıktı ya. Hadi gelin gidelim. Şimdi arkadaşlar benim ahtapot dediğim şey şunlar. Görüyor musunuz? Bu aparat sistemi. Bakın bu buradan geliyor, buradan geliyor. Bunu sıkıyorsun. Şimdi bununla desteklediğin zaman daha sağlam bir şekilde oluyor. Mesela şu, bakın bu mesela tek kalıyor. Bu zaten düşmüştü. Ve aynı zamanda bakın gördüğünüz gibi sulardan dolayı da zaten yağmurdaki sulardan dolayı da buraları mahvoldu ve içindeki contadan çıktı. Şimdi mesela ben nasıl yapıyorum onu göstereyim size. Hani ahtapot dediğim şeyi nasıl kullanıyorum onu göstereyim.
Şimdi arkadaşlar ahtapot dediğim şey bunlar. Tamam. Bunları böyle sıkıp gevşeterekten istediğiniz şekilde ayarlıyorsunuz. Ahtapot kısacası bu. Şimdi ben ne yapıyorum abi? Şunu şuraya koyayım abi rahmetliyi. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane karbon var. Bak karbon sopa. Tamam. Çok hafif bu. Burada Karbon sopayı buraya sabitliyorum. Yine güveniyor muyum buraya? Ne, güvenmiyorum. Çünkü sonuçta bu ne etkisi yapıyor abi? Taktiravalli etkisi yapıyor abi. Taktiravalli etkisi yaparsa ne olur? Yani biliyorsunuz değil mi? Arşimet ne demiş? Bana bir dayanak noktası gösterin, ben dünyayı yerinden kaldırayım demiş. Oynatır vallahi. Şimdi nasıl yapıyorum mesela? Şimdi buradan soktum. Şunu yükseltiyorum. Yükseklik ayarını yapıyorum. Şunu sıktım. Bakın arkadaşlar bu böyle durdu. Ama kameranın üzerine bindiği zaman ne olacak abi? Bu buraya ağırlık bineceği için tehlikeli olacak. Allah korusun. Tamam. Bunu peki nasıl sabitleyeceğim? Nasıl sağlama alacağım kendime? Bakın şuradan bir yerden. Anladınız mı? Şu anda idareten yapıyorum. Hani en azından görüp anlayasınız diye. Bunu da şuradan yapıyorum abi. Gördünüz mü? Bu sefer iki yer tutmaya başladı. Bak. Anladınız mı? Biraz daha sağlam oldu. Yani bu birinci emniyetse bu ikinci emniyet abicim. Öyle değil mi? Şimdi ne yapıyorum abi? Kendi 360 kameramı çıkartayım abi. Göstereyim size de. Çekimi nasıl oluyor? Bu eskisi. Yenisi ne lan? Heh, bu da yenisi. Vallahi arkadaşlar bakın sizin için çok zahmete giriyorum. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Ne yaptım abi? Heh. Kameramı da koydum buraya. Tamam. Şimdi görüyor musunuz? Anladınız mı? Mantık bu. Şimdi açıyorum abi kameramı. Aynen öyle. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Start'a başladı. Start'a başladı. Şöyle geri gideyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o şekilde şey yapıyor. Bak. Zıplatıyorum o şekilde. Yükselteyim biraz abi. Yükseltirsem de ne yapmam gerekiyor? Anladınız mı arkadaşlar? Her zaman ikinci bir güvenlik şeyiniz olsun. Şimdi mesela nasıl? Bakın. Geçtim. Alo. Gördünüz mü arkadaşlar? Her zaman kendinizi ekstradan güvenceye alın. Çünkü o cihaz gerçekten çok pahalı bir cihaz. Paranız boşuna gitmesin arkadaşlar. Umarım bu bilgilendirme videosu iyi olmuştur.
Faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi Insta 360'ınızı kesinlikle düşürmeyin. En azından düşürmemek için bu videodaki taktikleri kullanabilirsiniz. Düşürürseniz de ne haklarınız olduğunu en azından bu videoda bilebilirsiniz. Bu videonun çekilmesi için imkan sağlayan, sağ olsun düşmüş cihazı veren SYD Elektronik Serhat abiye de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben bütün eşyalarımı, bütün kamerayla alakalı her şeyimi oradan alıyorum. Çünkü gerçekten hem esnaflar hem de en iyiler, en uygun fiyata orada. Tekeriniz bassın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.